Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Mücadele Hazırlık Dönemi kısa soru cevap videosuna hoş geldiniz. Manda ve Himaye'nin kesin olarak reddedildiği kongre hangisidir? Sivas Kongresi. Temsil heyetinin İstanbul hükümetince resmi olarak tanındığı ilk yer Amasya Görüşmeleri. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin son başkanı Celalettin Arif Bey. Reşadi Sani lakaplı devlet adamı kimdir? Celal Bayar. Milli bilincin uyandırılması yolunda atılan ilk adım Havza Genelgesi yayınlanması. İstanbul'un işgalini Mustafa Kemal'e haber veren kişi Manastırlı Hamdi Bey. Mustafa Kemal'in sivil olarak katıldığı ilk kongre Erzurum. Kuvayi Milliye sözünün ilk olarak geçtiği belge Doktor Esat Işık raporu. Milli mücadeleye en fazla desteği veren devlet Rusya. Milli mücadelenin ilkelerinin belirlendiği ve sınırların çizildiği belge Misak-ı Milli. Mustafa Kemal'in Misak-ı Milli'yi çizerken esas aldığı anlaşma Mondros Anlaşması. Sivas'ta Batı Cephesi Komutanlığı'na atanan kişi Ali Fuat Cebesoy. Sivas'ta çıkarılan gazete İrade-i Milliye. Cemiyetlerin tek çatı altında toplandığı kongre Sivas Kongresi. Kurtuluş Savaşı'nın programı sayılan genelge Amasya Genelgesi. Mustafa Kemal'in Ali Fethi Bey ile düşüncelerini yaymak için çıkardığı gazete Minber. Manda ve Himaye'nin ilk defa reddedildiği kongre Erzurum Kongresi.
Temsil heyetinin İstanbul hükümetine karşı kazandığı ilk siyasi zafer, Damat Ferit'in istifası. Ulusal egemenlikten ilk defa bahsedilen kongre, Amasya Genelgesi. Mebusan Meclisi'nde kabul edilen son kanun, Misak-ı Milli. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.